Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu değerli din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bir yorum üzerine Mehdi Aleyhisselam'la alakalı işte Mahmud Efendi Hazretlerinin bir haberi olduğu, Cübbeli Ahmet Hoca'nın da bunu müjde olarak verdiğini duydum. Şimdi değerli din kardeşlerim, biz 3 senedir bu mevzuyla alakalı, gidişatın fesat olduğuyla alakalı buradan bildiri yapıyoruz. 3 senelik video yok çünkü videoları sürekli siliyorum. Şimdi değerli kardeşlerim, <clears throat> Mehdi Aleyhisselam'ı yani çok böyle küçümseyen insanlar var. Yani düşünüyor, yani acaba Mehdi Aleyhisselam nasıl birisi? Şimdi değerli kardeşlerim, Mehdi Aleyhisselam bildiğiniz gibi bir anadan doğmuş bir insan. Lakin bu insana özel bir ruhaniyet yüklenecek. Yani bu ruhaniyet bir mağarada şu anda zuhuratını bekliyor, bekletiliyor. Ve orada bazı peygamberler ve büyük evliyaullah kılıçlanmış hazır bir şekilde zuhuratı bekliyorlar. Yani ibadet halindeler. Şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyen kişiler, şimdi mesela Kahramanmaraş'ta ne oldu? Yüz binlerce insan dünyasını göç etti. Burada yani her zaman söylüyoruz değerli kardeşim, dikkat edelim. Yani biz ne durumdayız? Bizim durumumuz ne? Yani Mehdi Aleyhisselam'ı bir devlet başkanı diye öngören insanlar da var. Yani bir acizmendi diye bir tarikat var. Gerçekten acizler. İsmini de o yüzden yani öyle olmuş Allahu alem. Acizmendi. Çok acizler. Ve burada yani buradaki söylentilerden ve bazı insanların söylentilerinden ne oluyor? Yani çok ya işte bir devlet başkanı çıkacak ortaya. Biz işte tekbir yapacak. Biz de bunun peşinde. Hayır değerli kardeşlerim, böyle bir şey söz konusu değildir Allahu alem. Mehdi aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun kılıcıdır.
Ve son deme yetişecek olan özel bir kuldur. Özel bir ruhaniyet yaratılmıştır onun için. Ve bu ruhaniyette bütün ilimler vardır. Suya hükmedebilen, yani Allah Celle Celaluhu'nun emriyle bunların ilmi vardır. Suya bir insan hükmedebilir mi? Evet, Allah Celle Celaluhu o ilmi verirse hükmeder. Zamana hükmeden, toprağa hükmeden böyle bir güç, ortam kavrulmuş bir halde, aman ya Rabbi yetiş, son demde yetişecek olan bir Rahmani bir zattır. Çok özel bir zattır. Böyle yani çok bir cemaat başındaki şeyh gibi veyahut dedik ki az önce işte devlet başında bir insan gibi böyle düşünceler var milletin aklında. Böyle bir şey söz konusu değildir değerli kardeşlerim. Bu tabiri caizse bir süpermen düşünün, değil mi? Dedik ya, toprağa hükmedecek. Yani düşünün ki bir kayaya alıp İsrail'i yok edecek. Diyecek ki, emri verecek kayaya. Bir şehir büyüklüğünde bir kaya düşünün. Git ve emrediyorum sana, git ve İsrail'i yok et. Gidip yok edecek. Hüküm sahibi olan bir ruhaniyettir bu. Biz bu ruhaniyete layık mıyız? Biz kendimize bakmamız lazım. Biz kendimizi tartmamız lazım. Biz Mehdi Aleyhisselam'ın askeri olabileceğiz mi? Hepimiz bekliyoruz. Ama ne kadar hazırız? Kahramanmaraş'ta da bekliyorlardı. Ama belki Kahramanmaraş'ta ya namaz yok. Mehdi Aleyhisselam neden gelecek? Kulluk edilmediğinden dolayı. Kulluk edilmediğinden dolayı dünyayı bozduk. Ve bu bozgunluğa son vermek için kılıcıyla gelecek. Yarın kılarım, bir gün kılarım, şöyle kılarım, böyle kılarım. Sen Allah'a kulluk etmiyorsun ki. Allah'ın emirlerine uymuyorsun ki. Kulun emirlerine uyuyoruz. Adam video atıyor, diyor ki ben kesin kaçırmayın bu videoyu izleyin. Ya Allah'ın emirlerine bu kadar samimi misin?
Önemli olan değerli kardeşlerim, Mehdi Aleyhisselam zuhuratı gerçekleştiği zaman karşısında düşman olmamak. Bakın, aynı safta geçin, aynı safta olmayı, İnşallah karşısına düşman olarak kendimizi bulmayız. Allah Celle Celaluhu bizleri Hz. Mehdi Aleyhisselam'la aynı safta olmayı nasip etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.